Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz bakalım? Bugün size farklı bir açıdan sesleniyorum. <laughs> Hop. Yol bisikletimin ön lastiğine gül dikeni sokmuşum. Başarılı bir şekilde. Sokmakla kalmamışım. Üstünde birkaç tur atmışım. Sonra o gül dikeni saplanmış. Lastikler iyiydi. Continental, Gator Shell, Gator Hard Shell gibi bir modeli var. Ama hadi düz gidelim. Bugün gündüz bir uyandım. Zaten dünden patladığını anladım. Yamasını yaptım ama yama tutmadı. Gene indi. Halbuki yamayı takmadan önce lastiği kontrol et-, etmiştim, iç lastiği. Basıncı mı fazla vurdum bilmiyorum. Yoksa dış lastiği kapatırken iç lastiğe zarar mı verdim onu da bilmiyorum. O açıdan yol bisikletinin lastiği patlak olunca ve yaptığım onarım da işe yaramayınca kaldık dağ bisikletinin önünde. Ama iyi ki dağ bisikleti hazır. Gerçi zincirini, rublesini falan temizlemek lazım bunun da. Niye böyle ses çıkarıyor bu? Sürmeyeli bayağı oldu bunu. En son denediğimde hakimiyetim azdı. Şimdi mecbur kalınca hakimiyette sıkıntı yaşamadığımı fark ettim. <laughs> Biraz pratikle toparlayabiliriz ya. Açımız nasıl acaba? Açı orta karardır. Çünkü çok yabancısıyım. Ace Pro ikiyi hiç dağ bisikletinde kullanmadım. Oradan pay biçin.
Kafa lambam niye yanıyor benim ya? Kafa lambamı kapatayım bari. Fenerim de yok ama. Bugün aktivite yapmadım o yüzden. Hiç olmazsa bir siteden yapayım diyorum. Vay. Canlı müzik severiz. Hem de Yaşar Kurt. Nasıl sevmeyiz? Kapat televizyonu anne. Seni de kandırıyorlar. Oyuna gelme anne. Oyunu verme anne. Buralar civcivlenmeye başlamış. Sezon açılmış burada gelmeyeli ya. Buralara gelmeyeli buralarda sezon açılmış. Bak. Şimdi bugün efendi efendi erkenden yatarsam yarın sabah bey gibi sürebilirim. Akın dayı gibi M T V'ye başladık. Of. Sanki sucuk ekmek koktu be. Şu kayıklardan birinde sucuk ekmek yapıyorlar sanki.
Bu arada bunun frenleri şey kadar iyi değil. Yol bisikleti kadar iyi değil. Hissiyat farklı.
Bir de
Geniş gidon farklı oluyor ya.
Ha, öyle.
Düz gideyim ya. İyi oluyor. M T B pratiği oluyor bahaneyle. Evden çıkarken yedek batarya aldıydım. Aldığım batarya da boşmuş. O açıdan yüzde yetmiş beş dolulukla tek batarya ilerliyorum. Pil bitince kayıtta durur. Hazır yağmur yağmıyorken bir siteler yapayım ben ya. Bacak dönsün maksat. Günü boş geçmeyelim.
Böyle bir yol duruyor. Altı tane villa var.
Farklı ya. Şehir her zamanki gibi tatlı. Yağmur sonrası atmosfer güzel.
Ama kamera şu an daha az sarsılıyordur diye düşünüyorum. Görüntü hmm, pozlama nasıl acaba?
Haydi sezon, haydi sezon diye diye sezonu öyle
Pozlamayı en son değiştirmiştim. Değiştirdiğim ayarda kalmış olması lazım. Yani e, kimi ışığın az olduğu bölgeler daha karanlık ama titreşim daha az gibi düşünebiliriz. Eve gidince anlarız ya. Güzel. Hazır yağmur yokken bir siteler yapayım. Buraya kadar bir dört buçuk kilometre sürdüm. Bundan sonra da bir dört buçuk beş kilometre sürdüm mü tatlı olur. Su sıçratmayın. Su sıçratmayın. <laughs> Zincirden şıkır şıkır sesler geliyor. E tabi. Diğerinde yeni zincir ruble var. Bunda <laughs> dört yıllık zincir ruble var. Doğal yani. Hissiyat farkı doğal. Var mı arkadan gelen? Yok. Atmosfer güzel. Yollar aydınlık. Yağmur yağmadığı sürece sıkıntı yok. Bak geçebiliyor muyum? Geçebiliyor muyum?
Ben
Yol bilgisayarı olmaması kötü ya. Çok alıştıydım. Kadansıma falan bakıyordum. Hızıma bakıyordum. Kalp atışıma bakıyordum. Ama olsun, gene de sürmek güzel. Oo. Bak burayı kazmışlar Allah'ım ya. Çocuğum. Ne yapayım?
Kadehler dolsun, haydi canım sefamız olsun. Sana kalmaz bu dünya boşuna.
De lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o limpinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada.
Al bir tane daha dağıldı. Sana ne la? Zaten şimdi insanlar genel olarak huzursuz, rahatsız ve mutsuz oldukları için etrafa da bunu yansıtmak istiyorlar haliyle. Bundan besleniyorlar. O açıdan
İnsan yalnız
kendi yapamadığı keyfi başkası yapıyor görünce doğal olarak ister istemez rahatsız oluyor. Paşam. Kendiyle derdi olduğu için herkese dert sahibi olmaya çalışıyor. Dert edinmeye çalışıyor işte. Ecnebiler gelmiş artık. Dido söyletiyorlar. Oynatıyorlar. Poyraz mı? Bisiklet otomatik vites atıyor ha. Of.
Karaoke mi yapıyoruz? Rusça bir de. Rusça ise tadı çıkmaz. Bir şey anlaşılmaz. <laughs> Bu zincir al, anası ağlamış bu zincirin ya. Bakayım nerede kullanıyorum? Heh, bu iyi bak. Bu iyi. Ayna kol üç yaprak olunca bir garipsiyor insan. İki yaprağa alıştık. Allah Allah. Düğün var burada. Galiba düğün var.
Kişiye bağlı olmamalı.
İyi oldu be. Siteler turu. Tatlı oldu. Aslında sürsek içmelere kadar sürülür de. Sürmeyeyim şimdi. <laughs> Bu hafta aktivite saati az oldu. Açığı kapatabilirsek yarın kapatalım.
Ama iyi geldi bu bisiklet. Bu mini tur on kilometre. Işıksız mışıksız ama olsun. <laughs> Ulan su mu sıçradı lan pantolonuma? Çamur musun ne sıçradıysa.
Önüne kaçırdım yani.
Çiçekçi dayım geçiyor. <clears throat> Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Neyi kutluyoruz? Yalnız şeyi net hissediyorum. Bu bisiklette farklı kas gruplarım çalışıyor. Pozisyondan ötürü. Ve farklı açıda çalışıyor. Açımız nasıl ya? Açı iyi, not bad. Good, good. Görüntü değilse çiçek. Denize açılmayan kapımız burada. Meşhur aynalı kapı. <laughs> Al. Domuzcuk, ne haber? Küçük domuzcuk. Nereye gidersin?
Hayret, tek başına takılıyor. Genelde bunlar family gezerdi. Ailecek. Bak nasıl tutarlı pace. Fıt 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 koşuyor adam. Yolun sonu neresi? Hangi kentlerde? Göster yolu kahin, çok yorgunum. Bekler o şimdi beni. Çok geç kaldım. Buluşmam lazım. Hop hop aman Bağdat kafede. Benim mabadım da bu seneye alışkın değil bak. Bağdat kafe. Varamadık hala. Bağdat kafe. Varamadık hala. Orada, orada buluşamadıktan sonra bir kare fotoğraf alırım buradan. Orada buluşamadıktan sonra duruyor mu hala? Bağdat kafe, Bağdat kafe, Bağdat kafe. Allah. Orada buluşamadıktan sonra, orada buluşamadıktan sonra duruyor mu hala? Bağdat kafe, Bağdat kafe, Bağdat kafe. Ulan şuradan da geçebilirmişim. Bağdat kafe. Işıkları kapatmayın bak, fotoğraf çekeceğim. Fotoğrafımızı çektik. Manzaramız budur.
Çok iyi kapatmışsınız burayı ya. Yavru burada. Kron X C bin. Emektar. Şöyle açımızı yukarı doğru verelim. Vücut pozisyonumuza göre. Bağdat Kafe. Keyifli.